Sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Banana Eats arkadaşlar. Muz banana benim muzumu çaldı. O yüzden ben şu anda muzsuzum. Ne yazık ki.
Ve kel.
Ve evet, ne yazık ki kelim. Doğru söyledin. <laughs> Ve beni gömdün. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi oyun başladığı zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şimdi. Banana Utku ile biz banana değiliz arkadaşlar. Şimdi Utku sen burada mısın? Evet Utku. Sen seni orada göremeyecek mi sanıyorsun? Evet öyle sanıyorum. Evet kesinlikle. Banana o yanımıza doğdular ya.
Oha, dibimde doğdu.
Şaka gibi. Şu köşeye gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar evet.
O benim. Oh, hayır.
Benim bir canım gitti.
Hayır hayır, benim bir canımı götürdü. Ben arkandayım.
Aa, gözlüğü görüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an korkuyorum. Ben korkuyorum.
Ay ben ikinci canım da gitti. Ben kaybettim.
Ben kaybettim işte.
Aa, benim yanımda bir tane daha çıktı. Ben kaybettim. Hadi ben kaybettim. Öldüm ne yazık ki.
Arkadaşlar beni izle, beni beni. Arkadaşlar şimdi beni izleyin. Ben
Evet arkadaşlar, ben banana çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar ben banana çıktım bu sefer. Çok inanılmaz bir şey. Ben bananayım. Evet arkadaşlar, banana are here diyor. Şuradan geçelim. Kastı oyun ha.
ben her zamanki yerimdeyim. Şuradan şuradan.
Aa, ben burayı tanıyorum evet.
Beni öldürme, tamam mı?
Tamam, seni öldürmeyeceğim.
Ben bak ben her zamanki burada yerimdeyim.
Şuradan geçelim arkadaşlar şimdi. Buralara çıkmak var mı? Aha varmış. Şurada birisini mi gördüm ben? Evet burada.
Bak altları falan var. Bu merdivenlere bak.
Nereden altların olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Şu şuradan ben geçeyim. Ben de hızlı olacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Aa, benim oradasın şu an.
Aa.
Oh oh.
Ve bir canı daha gitti arkadaşlar.
Masmavi. Oh. Masmavi önümden geçti o mavili.
Hemen bir tanesini daha canını azalttım. Son bir canı kaldı herhalde arkadaşlar. Burayı kırdım. Evet son bir canı kaldı şimdi. Ve arkadaşlar onu yendim.
Ben burada iyiyim böyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik ama hala kimseyi bulamadım. Yani birisini öldürdüm de onun dışında kimseyi bulamadım arkadaşlar. Şimdi şuraya geçelim. Şu tarafa aa birisini gördüm sanki. Birisini gördüm sanki.
Galiba e, arkadaşlar ben zaten beni öldürmeyeceğine göre yalın.
Evet ses, çocuk nerede? Çocuk, ben çocuğu göremedim. Ay çocuk orada kaldı. Çocuk gitti. Çocuğu öldür. Çocuğu öldüreceğim. Çocuk takıldım.
Çocuğu sanki en son burada gördüm herhalde. Herhalde burada gördüm. Ben tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar buraya geldik ama şu anda burada...
Beni, beni göreceksin, beni görecek. Ben oradayım.
Merhaba. Merhaba Utku.
Ne haber? Ne haber? Allah yaklaşmıyor o kadar.
Yaklaşıyorum. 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 Evet arkadaşlar şimdi buraya geldim. Burada herhalde burası çıkış. Büyük ihtimalle çıkış burası. Şimdi herkes buraya dolaşacak arkadaşlar. Daha ben Utku'nun buradan geçmesine izin vereceğim. Çünkü ben hainim.
Hayır aslında çıkmamıza neden izin vereceksin?
Yani çünkü benim arkadaşım çünkü o.
Gerçekleri açıklayacağız. Evet benim ark evet o da benim arkadaşım.
Şimdi, şimdi buradan kesin insan geçmeye çalışacak. Ben size söyleyeyim.
Hadi bakalım son bir
Ba- diğer banana da burada. Sen diğer tarafa git. Bananacığım zıplıyor. Tamam ben sana zıplayayım arkadaşlar. Şimdi burada kesin buraya gelecek. Bir dakika kaldı arkadaşlar.
ben gideceğim bak şimdi bak.
Ben şu anda banana team'deyim.
Eski eve.
Yani bir minut kaldı. Evet bir minut. Şurayı da tamamlamışlar zaten. Oh, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Oh, ben buraya geçebiliyorum. Evet arkadaşlar biz gene burada bekleyelim.
Duruyorum.
Çünkü ne olur ne olmaz. Şimdi ge- sıkıştım. Ne taraftaydı ya orası? Heh, burada arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar ben şimdi eski eve gideceğim. Yalın beni bırakacak.
tamam. Aa, bir kişi kalmış zaten.
Ben kalmışım o zaman.
O zaman Utku kalmış. O hemen onu öldürelim.
Arkadaşlar çok çok kötü. Yürüyelim hadi ben böyle yavaş yavaş. Şu an üç canım var ve hiçbir şeyim yok. Hiçbir hasarım yok. Çok iyi çünkü.
Live'deyim şu anda arkadaşlar. Şimdi evet Utku, Utku'nun tarafına gidelim şimdi.
Çünkü beni kimse burada göremedi.
Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi oyun bitti arkadaşlar. Run, şu anda Utku sen kazandın herhalde.
Evet evet evet. Tamam.
Sen kazandın. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.